Hepinize Misya kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım ve bugün arkadaşlar Squad Busters'ta serice doksanıncı levele doğru rushlayacağız. Mükemmel bir şekilde yaptığım, bildiğim bütün taktikleri yine oynarken sizlere göstereceğim ve bu arada şuradaki B'den altın aldım. Buradan da küçük bir taktik vereyim. Oyunda bazı karakterler parlıyor. Daha doğrusu bir karakter parlıyor girdiğinizde ve onun üstüne tıkladığınız zaman size altın veriyor. Bu da küçük bir taktiktir. Öyle herkes bilmez bunları. Şimdi takıma giriyorum arkadaşlar. Buradan koltuğu üçüncü seviyeyi sizlerle birlikte füzyonlayacağız. Ve şu şekilde mermi fırtınası çok daha fazla hasar verir diyor. üç yıldız koltuğumuzu da yapmış olduk bu şekilde. İyi, güzel, bir kolt kaldı. Zaten bir kolt kalmadı da arkadaşlar. Yani üç üç üç. Destansılar biraz eksik. Destansıları yükseltmemiz lazım. Şurada B var. B'yi yükseltiyorum ve olan yirmi tane kaldı, elli yedi olacağız. Dükkandan vesaire almamız gereken başka bir şey yok. Şimdi oyunumuza direkt geçelim arkadaşlar. Şuradan ne Pin, Pinyata dört yüz otuz <laughs> Ömer abi var ya, çok fena oynuyor arkadaşlar. Valla beni geçti herhalde Ömer abi ya. Üf, helal olsun, adam yapıyor bu sporu. altmışıncı kademeye doğru gitti.
Bu arada Rainlock'ta da buradan selam olsun Batuhan abi.
Evet, çok fazla uzatmayalım. Direkt oyuna diyelim ve sonraki savaşta takımımıza gelecek Goblin, Greg, Maviş hepsi geliyor abi. Ona göre güzel bir strateji belirlememiz gerekiyor öncelikle. Kraliyet kabusu. Abi kraliyet kabusu nedir ya? Kraliyet kabusu nedir be kardeşim? Neyle başlayacağız? Maviş'le başlayacağız. Çünkü başka bize işimize yarayabilecek bir karakter yok. Biri de demiş ki
Abi mavi değil o Mavis demiş.
ben Maviş diyorum kardeşim. Kardeşim ben Maviş diyorum. Onu da söyleyeyim. Tamam, hemen geldik. Greg ver. Diğer sandığa gidiyorum hızlı bir şekilde. Adam eğlendi baba. Ya Goblin mi Goblin mi Greg mi? Greg alacağım. Goblin'e girmeyeceğim arkadaşlar. Bu tur Goblin'e girmeyeceğim. Biraz fazla olabilir. Bu arada çok fazla şu şekerden atıyor. Dediğim an koltuğu alıyorum. üç yıldızlı koltuğumuzu bir deneyelim. Şu ağacı hemen devirelim kardeşim hızlı bir şekilde. Aldıktan sonra şöyle gidiyoruz. Ve havuçlarımız çıktı. Havuçlar için tekrardan mavişi aldım. Bu savaşta rakip öldürmeyeceğim. Zaten gördüğünüz üzere tamamen farming odaklı ilerliyorum. Fark ettiyseniz. Şuradan bunu kesiyorum. Topu şöyle ortaya sallayabilirim. E, o aşağıda. Oy, aleykümselam.
Saygılar baba.
Baba saygılar. Biz çok fazla sizi rahatsız etmeyelim. Şunlara bak. Şimdi geldik. Ee, Colt alacağım. Füzyona ilerlememiz gerekiyor. Bunu aldıktan sonra şuradaki ağaçları kırmam gerekiyor. Hadi Greg. Greg ona değil ya. Ona değil. Kardeş sen ağaç keseceksin. Sana yüz kere söyledik bunu. Yani beş yüz falan oldu ama neyse. Şuradan hemen havuçları toplayalım.
Cici kızlar aynen öyle.
Gel oğlum. Meyvesi de
Yani mavi arkadaşlar.
üç dedik, füzyonladık. Şimdi boyu alacağım. Artık daha böyle canavarlara karşı hasarımızın yüksek olması fena olmayabilir. Şuraları toplayalım. Ne oluyor orada? Şunları çalabilir miyim? Teşekkür ederim. Başka toplama yapabileceğimiz, o çok güzel yerler var. Şurayı topla maviş. Aşağıya da bir sana zahmet. Adamsın.
Ne oluyor lan?
Hala beşinciyiz. Hala beşinciyiz. Buradan Dynamite ver, şu ağacı kes. Of, üç ağaç bayağı iyi. Buradan biz var ya üçüncü oluruz. Üçüncü olur muyuz? İşte bu.
Geldim buraya. Ee, Mike'ı füzyonlarsak daha iyi olabilir. Şurayı topla Maviş. Adamsın. Yukarıya gidelim. Şurayı toplayalım. Hemen. Aynen kral. Gel böyle. yetmiş üç altınım var. Çok iyi altın var. Bir dakika. Ortaya doğru yavaştan. Oy, yukarı yukarıyı kaçırmayalım. Yukarıyı kaçırmayalım kral. Bu arada siz de bu videoya şu anda like atıp abone olmayı unutmayın. Yani oyunu oynayanlar şöyle bir kendini göstersin, bir belli etsin kardeşim. Tamam mı? Hemen şuradan üst taraftaki avuçlara doğru gidiyorum. Çok iyi farming yapmama rağmen ee, sıhhiyeci ver. Abi çok iyi farmlıyoruz ama bir şey diyeyim mi? Çok fazla da elmasımız yok niyeyse, anlayamadım. Olayı tam çözemedim. Ağacı kes Greg.
Mercimek.
Ağacı kes. Ya mesela bu şey gelmesi lazım abi oyuna. Greg'in orada şeye dalmaması gerekiyor, anladınız mı? Aa bir dakika, biz buraya girsek ne olur? Beyler bayanlar, Gem, Gem Mine Open diyor. Şöyle bir orayı bir bombalasak. Ha? Ha?
İ.
Ağacı kır. Hemen gel şöyle. Ee, kraliçe ver. Şöyle yapalım. Ya ne vuruyor bana ya? Şu boss'u kes, boss'u kes. Boss'u, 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 boss'u. Aynen golemi devirdik. İkinciyiz şu anda, gayet iyiyiz. Orta biraz riskli gözüküyor ama şu el, el, elemanı da alacağım. O elemanı da alacağım. Tamam, sakin ol. Bu ne oğlum? Okçu kraliçeyi füzyonlayalım tabii ki de. Tabii ki de okçu kraliçe. Bayağı güçlü okçu kraliçe arkadaşlar. O yüzden onu alın. Hop. Hayırdır lan? Kaç. Kaç, birinciyiz, kaç. Çok kaçmasa mıydık acaba? Çok birisine salça olsam şu ağacı kıralım, ağacı kıralım. Aynen. Burada ne oluyor? Burada ne oluyor? Birinciyim. Baba Pro birinci. doksanıncı kademeye doğru emin adımlarla ilerliyoruz kardeşim ve birinciliğimizi yüz on üç adam seri yapmış, helal olsun diyoruz. Ve e, ödülümüzü, sandığımızı açalım hızlı bir şekilde. Ne veriyorsun? Süper büyük geliyor. Süper büyük yani El Primo verdi. Bir dakika, benim El Primo kaç? üç yıldızmış. elli yedinci kademeye geldik. elli yedinci de ne veriyorsun? Ender sandık. Gönder gelsin. Buradan bir sıhhiyeci. Binici attı. Okey okey. Binici de ne alemdeyiz bir bakayım. Binici de üç yıldız, sıkıntı yok. Haftalık görevlerde şuraları topladım. üç düşman takım yok et sandıklardan destansı. üç düşman takım biraz zor ya. Bunu geçeceğim ben. yetmiş canavar yok et daha okey. Şuradan da Tara'nın hemen e, kartlarından bir tane açtık. Geldik ikinci maçımıza. Burada bize Maviş ve Tüccar veriyor. İkisini çok güzel bir şekilde kullanmamız gerekiyor ama Tüccarım iki level. Tüccarım keşke lan tüccarı üç yapsak var ya, çok tatlı olur. Neyse. Burada ortaya biraz gitmemiz lazım. Çünkü bu arada domuz birincisi alacağım. Burada farklı bir taktik kovalayacağım şu an. Farklı bir taktik. Şimdi şunu aldık. Ya ilk elden maviş atmadı. Bizi böyle uğraştırıyor ya. Al işte. Ne alacağız? Cadı alacağım. Cadı alacağım. Şuraya bak. Vallahi rezillik. Abi bir mavi şat lütfen. Adamsın. Topla. Topla dostum, hızlı. Aynen öyle. Aynen öyle. Hemen nereye gidiyoruz? Şuradan şuraya gel. Cadıyı ver.
O ne yapıyor lan orada? <laughs> Ya teyze sen toplayana kadar var ya sabah oluyor. Neyse tamam geldik. Çok kötü atıyor ya. Bunu alacağım. Sonra şununla şu ağacı kıracağım. Ağaçtaki zımbırtıları alacağım. Yine yetmeyecek. Çünkü leş gibi bir ordumuz var şu an. Leş gibi. Tam anlamıyla leş gibi bir ordumuz var beyler bayanlar.
Bakıyorsun öyle yine mağrur bir kere.
İki tane cadı var. Ya cadı ne alaka abi? Bu kadar cadı atılır mı ya? Gözünü seveyim, bu kadar cadı atma. Al işte. Al işte. Arkadaşlar taktik değiştiriyorum. Tüccar müccar yok. Tamamen saldırı odaklı bir şekilde ilerleyip ortaya basacağız. Gidiyoruz. Vallahi gideceğim ben. Dur şunu keselim bir. Şunu bir tur keselim. Mavi şunları bir topla. Leş gibi ordu. Tamamen hasar ordusu oluşturduk yanlışlıkla. Planımıza sadık kalamadık beyler. Onu da söyleyeyim. Şuradan tamam bir kolt daha çektim. Yapacak bir şey yok. Şunu da kes. Ortaya gidiyorum. Haydi baba kaçar. Baba kaçar.
Bu neymiş ya?
Altıncı olduk baksana, çünkü niye? Ortayı kestiler hep. Dev ağaçlar gitti bak. Şunu keselim. Şuna dal, şuna dal. Onu kesersek otuz olur muhtemelen. Ve buradan bir şeyi füzyonlayalım gözünü seveyim diyecektim. Binici aldım arkadaşlar. Ee, şöyle yapıyoruz.
Oha o neymiş ya?
Elmaslarımı ver. Bak bak çakal seni. Yer mi Anadolu çocuğu? Bir dakika kaç. Kaç! Kaiju geliyor. Sıkıntılardayız. Şu andan itibaren sıkıntılar modunu açmış bulunuyoruz arkadaşlar. Ee, sıkıntılar modunu açmış bulunuyoruz. Ama güzel, o benden niye ben, bana da alsa alırdı o beni ama biraz galiba oyunu bilmiyor. <laughs> Ağaç dev geliyor. Ağaç dev. Topla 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 topla. Tamam. Şimdi beyler şuna da alacağız. Ama bak çok yaklaşma bana. Bana çok yaklaşma, beni korkutma. Toplayacağız toplayacağız. Vur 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 vur. Vur. Toplayın. Hayır. Elmaslarımı verin. Oğlum bu ne lan? Biz var ya, şans eseri çıktı. Almayacağım seni. Almayacağım. Almayacağım. Anlatabiliyor muyum? İlk beşe girmemiz biraz zor. Şunları ver. Ah gitti. Gözümün önünde gitti. Gözümün önünde gitti. Buraları ben böyle toplayacağım. Küçük küçük toplayacağım arkadaşlar. Yoksa biz var ya hayatta kazanamayız. yirmi beş saniye kaldı zaten. E şurayı toplasak. Oo. Oo neler oluyor? Ortayı ver. Baba aldı, baba ikinci. Baba ikinci kaç. Şurayı topla, şurayı topla. üç dört ne oluyor oğlum? İlk üçteyim şu anda. İlk üçteyim. Mavi şurayı topla hızlı. Hızlı. Hadi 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 hadi. Ya bu nasıl bir maç ya? Bu nasıl bu nasıl bir maç oğlum? Ne rezil bir turdu lan bu. Hiç füzyon yapamadık. Bir tane füzyon yapamadık ya. Abi böyle bir saçmalık olabilir mi? Gözünü seveyim. Ayıp be. Şuraya bak, tamam bir verdi. Son bir tur daha biletimizi harcayalım ve bitirelim bakalım sıradaki maçta ne verecek. Şunu ver kanka, altın okey. Şimdi sonraki savaşta takımımız Goblin Maviş Tüccar. Goblin Maviş Tüccar, tamam. İlk pike göre yine e, strateji şekillendiririz. Pinyata'yı severim. Tüccara net bir şekilde fokus atmamız gerekiyor ama ilk aşamada Goblin'i kesinlikle alırım. Kesinlikle Goblin'i alırım. Şöyle diğer sandığa giderim bak. Bu bir taktiktir. Hemen bir Goblin daha vereceğim. Verme. Verme. Sakın verme kanka. Şuna dala dursun derken sandık geldi. Goblin ver. Aynen öyle. Şimdi geliyorum sıradaki sandığa. Bir goblin daha füzyonladık.
Tadından yenmez. Bak çok güzel bir şekilde şu an oyuna başladık. Hem füzyonlu bir birimiz var hem sıradaki sandık beş altına açılıyor. Ver. Bir tüccar daha aldım. Bir tüccar daha aldım. Tüccarı füzyonlamak gerekiyor. Aynen öyle. Çok iyisin. Şunu bir kesin hızlıca. Güzel. Bak çok fazla elmas atıyor var ya, bu bayağı iyiymiş. Biz bunu bilmiyorduk. Öğrendiğimiz iyi oldu. Şimdi bir goblin daha alacağım. Hiç kimseye bulaşmayacağım arkadaşlar. Tamamen kendi halinde oyuna devam eden birisi gibi. Bak görüyor musun? Bak gelen elmaslara bak. Devam ediyorum. Bir tüccar şey daha. Goblin daha aldık. Çok güzel oldu. Şunu kır hemen. Bir yandan pinyataları da kıralım. Ne vereceksin? Bir goblin daha ver. Bir goblin daha ver. Tamam. Şunu ver. Geliyorum pinyatayı kırıyorum ve sandığımı açıyorum. Ne alsak? Tüccar alacağım. Bir tur daha tüccar alacağım. Tüccarı ikiledik. Aynen. Şunu da kır. Şunu da kır. Şimdi bunları yaptık. Şimdi geliyorum. otuz dokuz tane elmasım var. Onu kırarken onu alsın. Goblin ver. Çok güzel. Fakat şu anda e, altın eksiğimiz var. Altın eksiğimizi tamamlamamız gerekiyor. Şu iskeleti kırarsam yirmi beş olacak, sandığı açacağım. Bu mesela bu taktikleri de yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir trader daha aldık. Ama şimdi elimdeki bombayı şurayı patlatmak için kullanacağım. Görüyor musun? Bak taktik bedava. Taktik bedava beyler. Bu taktikleri alın, rahat bir şekilde doksana doğru kasın. Bunları da aldık. Aynı. Of. Oğlum çok iyi ha. Onu da kestik. Ver bunu. Ne, ne atacaksın? Şeli alalım. Madem bize başka bir şey vermedin. Bir tane mavi alsaydık güzel olabilirdi ya. Tüh. Neyse artık şey kıracağız. Gelme lan buraya. Gidiyorum ben. Ben burada yokum. Pinyata ver. Pinyata ver. Aynen. Aynen. Şunu kırarsam biraz altın gelebilir. Tamam. otuz iki olduk. Hala yeterli değil ama birinciyiz. Ama bak hala birinciyiz. Ortaya gitmedik hala. Ona rağmen birinciyiz. Onu bir kıralım. Onu topladık. E, altınlarımı çalma. Altınlarımı çalma. Hayır. Eyvah. Biz var ya, biz nanay arkadaşlar. Biz nanay nanay. Gitti gitti. Şerefsiz adam. Seni döveceğim, dur. Domuz binicisi verdi. Şurayı ver. Oy, elmaslara bak. Çok iyi elmas atıyor ha. Bunu da aldık. Şuraya bir şey atıyorum. Burayı patlatıyorum. Burayı böyle topluyorum. Bizim taktiğimizi yapan birileri daha var muhtemelen. Şunları ver. Ee, goblin ver. Goblin ver. Elmas ver. Aynen yirmi beş saniye kaldı. Şunu ortaya atıyorum. Ortada neler oluyor ya? Güzel güzel. Bir fight dönüyor orada. Altın ver goblin. Evet işte bu. İkinciyiz. İkinciliği korursak güzel. İkinciliği korursak güzel. Elmasları ver. Aynen. İkinciyiz, ikinciyiz, ikinciyiz. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. İşte bu. Tamam, gayet güzel abi. İkinciliğimizi tatlı bir şekilde aldık ve maçımızı kazanmış olduk. Sandığımızı açalım hemen. beş tane de şu zımbırtıdan almışız. Güzel oldu. Gönder gelsin. Ender süper büyük geliyor. Domuz binicisi. B verdi. Güzel. B daha iyi. B daha işimize gelir. Ama B'nin daha çok yolu var be kral be. Şuradan Tara'nın son kartını açalım. Buradan Colt attı. Haftalık ödülümüzü de aldık ve videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle bu videoya beş yüz like gelirse serisinden bir Squad Busters videosu daha gelecek diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.